İyi günler arkadaşlar. Nokta Simplex modeline şu şekilde bir gümüş dinari para ebatındaki parçaya şöyle 20 santimlik bir çukurda taş altı testi yapacağız şimdi. Şu şekilde çukurda atacağımız toprakta ve üstüne koyacağımız taşta herhangi bir algılama yok. Yüksek rakamla değerli sinyal veriyor şu anda cihaz. Aynı şekilde sesli ayrım modunda kırsal alan, hassasiyet açık, demir kırık, herhangi bir yerde ötme yok. Şu şekilde 20 santim. Çok büyük bir derinlik değil ama burada 20 santimdeki bir gümüş metali taşın altında arada toprak ve taş varken algılaması söz konusu olan. Ezdik iyice ama boşluğu kalmaması lazım. Görüyorsunuz 90'lı rakamları veriyor. Bu taraftan ekranı da alalım. Her açıdan tam ekran çekiyor. Sinyalin etrafında dahi dönsek her açıdan 95 rakamımızı veriyor. Bakın demirde kırık ve düşük 4 rakamı veriyor. Etrafta da herhangi bir parazitlenme yok. Rastgele geziyoruz. Burada da test malzemelerimiz var. Değerli metaller içeren. Demirlere verdiğiniz tepkiler. Normalde parazitlenme yok. Sadece demirlere hafif ses. Yüksek rakamla sabit sinyal.